Kabalist takvime göre yeni ayı Koç'ta kutluyoruz. Bu ayki tohum sadece bu ay ve Koç'la alakalı değildir. Bütün yılımızı içine alır. Döngü merdiveninin ilk basamağıdır. Kadim ilme göre almanın ve vermenin bütün potansiyelini taşır. Sadece kendimiz için istemeyi bırakıp yaratıcının ışığıyla bağlantıya geçtiğimizde tamamıyla buna sahip olabiliriz. Sahip olduğumuz potansiyelimizde ulaşmak istediğimiz yolculukta dönüştürdüklerimiz ve dönüştürdüklerimizden bizlere kalan netice. Hedef bu yolda olumsuz olanı aşmak. Ve bu şekilde anca başarabiliriz bütün kaosun ve acının üzerine çıkmaya, onun üzerinde olmaya. Gezegenlerin enerjileri ne iyi ne de kötüdür. İlim bizim tarafımızda. Biz bilgece karar verebiliriz. Nereden, nasıl gidip, nerede, nelere sahip olacağımıza. Kabalistik takvimde yeni ay Rosh Chodesh olarak çağrılır ve bu ayın adı Nisan olarak geçer. Özellikle Nisan ayının ilk on iki günü çok büyük anlam taşır. Her yeni gün yeni bir enerjiyi temsil eder. Birinci gün Koç'u temsil ederken, ikinci gün Boğa'yı temsil eder. Üçüncü gün ikizleri temsil ederken, dördüncü gün yengeci temsil eder. Beşinci gün aslanı temsil ederken, altıncı gün başağı temsil eder. Yedinci gün teraziyi temsil ederken, sekizinci gün akrebi temsil eder. Dokuzuncu gün yayı temsil eder ve onuncu gün ve on birinci gün yavaş yavaş sona doğru gelir. Önce oğlakla, sonra kovayla, on ikinci gün ise balıkla noktalar. Bütün bu on iki gün çerçevesinde herkes kendi üzerinde ağır veya hafif özelliklerini fark edebilir. Bunların üzerinde çalışabilir ve ağır özellikleri ışığa dönüştürebilir. Ve bu şekilde yılın her ayına etki edebiliriz.
Bu on iki gün içerisinde bütün yıla hakim olabiliriz. Ayrıca bu on iki gün Nisan'da gerçekleşecek olan dolunaya da bir hazırlık. Kabala içerisinde kozmik bir açılış gerçekleşiyor bu dolunay esnasında. Ve bu yine Kabalistik takvime göre yine bir bayrama denk geliyor. Bu bayram, daha doğrusu bu açılma, daha tohumda olan olumsuzluğu, ağırlığı dönüştürme gücüne ve kudretine sahip. Böylece tohumu kaostan çıkarıp benliğimizi de aşarak birlik bilincinin içerisine adım atmamızı sağlar. Bu ay çok aydınlık ve çok güçlü enerjiler rehberimiz oluyor. İçimizde daha fazla aydınlığı isteyen, daha çok talep eden, daha çok dönüşüme açık olan enerjiler devrede. Bu ayı öfkeyi, hırsları dönüştürmek için kullanabiliriz. Özellikle bu on iki gün içerisinde bütün yılımızın üzerinde hakimiyet kurabiliriz. Ve bu yine hem kendimiz hem de kolektif için kudretli bir değişim getiriyor. Başarı, istek, talep, yapabilirlik, sevgi, şefkat hepsi bu ayın içinde gizli. Her gün farklı bir maddeyi kullanabiliyoruz. Bazen ateşi, bazen havayı, bazen suyu ve bazen toprağı. Kendi içimizde kendimizi manipüle ettiğimiz yerleri görebilir. Yeni vadiler keşfedebiliriz. Orada acı çeken tarafımızı azat edebiliriz. Dışarıda şefkat arıyorsam o şefkati içeride bulabilirim. Dışarıda cesaret arıyorsam o cesareti kendi içimde bulabilirim. Bu ay her şeyi kendi içimde bulabileceğim bir zaman. Dönüşümü sağlamak için, harekete geçirmek için, dönüşümü elemek için muhteşem bir zaman. Ani hareketlerin, öfkenin, fevriliğin orucunu tutabiliriz bu ay. Vermek ve paylaşarak dönüşebiliriz. Daha yüksek şifaya ulaşabiliriz. Kainat bizlere bu ayı yine büyük potansiyelleriyle birlikte hediye ediyor. Chodesh Tov. Yeni ayımız iyi ve kutlu olsun.